Hadi açmam lazım şöyle kapıyı açmam lazım. Hadi tamam. Ah, açamıyorum ya.
Engincan hadi aşkım aç şu kapıyı. Evet baba seni bekliyoruz iki saattir. Evet Engincan aynen öyle.
Nedir arkadaşlar bu derin beni sedası? Siz de bu arada Darkcurse sayesi eğer derini sevmiyorsanız ondan nefret ediyorsunuz ve ondan şüphe ediyorsunuz. Şu anda videoyu beğenip kanalımızı açmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım Darkcurse sayesi tam da şu anda. Derin sen burada ne arıyorsun Allah Allah? Biz buraya ailecek gelmiştik.
Engincan e, beni seni çağırdı. Engincan o da bizim ailemize bir parça değil mi ya? O da gelsin.
Ya ama senin hep beraber ailecek gidecektik. Bu özel olacak yani. Hem buraya kaçak giriyorsun işte.
Evet Engincan aynen öyle. Hadi aç şu kapıyı aşkım ya. Evet babacığım aç şu kapıyı.
Tamamdır çocuklar, açıyorum merak etme. Allah'ım yarabbim ya. Şöyle bir açalım bakalım arkadaşlar, dinliyorum. Ah, açmayı başarabildim arkadaşlar. İşte bu be. Şöyle bir arkadaş havuza bakacağım. Oh mükemmel gözüküyor. Bir dakika ya, ailecek gelecek dedik arkadaşlar ama niye derini çağırdı ki? O zaman ben de Abbas'ı çağıracağım. Tamamdır, Abbas'ı birazdan telefondan arayacağım. Ama ondan önce arkadaşlar şimdi gideceğim. Ondan yani kıyafetlerini birlikte gelmişler. Mayolarını falan giymişler arkadaşlar. Ben soyunma odasına arkadaşlar gidip yani kıyafetlerimi falan giyeceğim. Şöyle bakalım havuzun sıcaklığına. Oo mükemmel gözüküyor vallahi billahi. Hem de gece geldik arkadaşlar. Kaçak olarak geldik buraya vallahi billahi ya. <laughs> Buraya arkadaşlar gecenin köründe yani girmek yasak yani her neyse. Şimdi arkadaşlar şöyle gidelim, şöyle kapıyı kapatalım. Tamamdır. Burada kıyafetlerimi değiştireceğim arkadaşlar. Duş alacağım. Biliyorsunuz klor seviyesi falan var. Yani öyle olaylar yani ya. Her neyse Darkcurse sayesi. Şöyle arkadaşlar şöyle girelim. Tamam, kıyafetlerimi şöyle çıkartıyorum. Ben de duşumu alayım arkadaşlar. <laughs> Gerçekten çok soğuk arkadaşlar vallahi billahi ya. Gecenin köründe tabii sıcak suları falan da kapatmışlar. Allah'ım yarabbim ya. Vallahi billahi arkadaşlar kesinlikle buraya duş alıp da gelsek daha iyi olabilirdi yani. <laughs> Dondum gerçekten de. Arkadaşlar kıyafetlerimi şöyle buraya koydum. Tamamdır, kapattım arkadaşlar. Şöyle kapıları kapatabiliriz ve şimdi telefonun Abbas'ı arayacağım. Hadi bakalım Abbas, umarım uyumamışsındır kardeşim. Bugün erken yapmamışsındır. Şöyle bir telefonla arıyorum bakalım arkadaşlar. Hadi Abbas aç şu telefonu ya.
Efendim kardeşim. <laughs> Ne oldu, bir şey mi oldu?
Hayır Abbas, bir şey olmadı kardeşim.
İşin düştü o yüzden aradın.
Hayır Abbas ya, o nedenden aramadım kardeşim.
E, pardon kardeşim de bir şey soracağım. Sen beni neden aradın?
Kardeşim havuza çağırırım seni.
Ya Engincan niye Abbas çağırdın?
Ve peki sen, sen niye derini çağırdın senin? He?
Ya tamam Engincan çağır. Kardeşim kim ya, ne diyor, ne çağırması?
Abbas biz havuzdayız kardeşim.
Oğlum manyak mısınız siz? Gece havuz kapalı.
Hayır kardeşim, havuz artık açık kardeşim. Sen de giriyorsun değil mi?
Ka- kardeşim nasıl yani, siz şimdi havuzdasınız yani?
Evet Abbas ya. Aynen öyle, doğru duydun kardeşim. Havuzdayız.
Tamam kardeşim hemen gidiyorum. Aa, oğlum niye önceden haber vermediniz?
Kardeşim ben de vallahi billahi yeni haberim oldu ya. Aslında ayrıca gelecektik ama senin başkalarını çağırdım. Ben de seni çağırdım kardeşim yalnız kalmak için.
Oh vallahi teşekkür ederim kardeşim. Geliyorum, merak etme, yoldayım.
Hadi kardeşim kapat telefonu, hızlı gel.
Tamam kardeşim.
Hadi bakalım Darkcurse sayesi gidelim arkadaşlar, şöyle telefonumu buraya koyacağım. Ondan sonra arkadaşlar ne yapacağım, çocuklarla birlikte falan yüzeceğim yani. Anahtarları şöyle koyduk. İkinci yani buraya koyduk arkadaşlar. Şöyle kapıyı da kilitleyelim üstüne. Ve artık arkadaşlar su atmanın vakti. Neredeyse geldi galiba.
Babacığım bana yüzmeyi öğretir misin? Evet babacığım bana ne ya? Ya baba ilk başta bana öğret. Hayır bana.
Tamam çocuklar merak etmeyin. İkiniz öğretirim bak. Kavga etmenize gerek yok, tamam mı?
Tamam babacığım. Tamamdır baba.
Her neyse birazdan Abbas abiniz gelecek zaten. O zaman gelince arkadaşlar aklımda muhteşem bir planlar var. Onları ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Hele derin sen benim peşimden gelmeye devam ediyorsun. Bana aşık olabilirsin ama arkadaşlar ben senin aşığım. Ve senin arkadaşlar onun arasını bozmak için elimden gelen her şeyi yapacağım Darkcurse sayesi. Her şeyi arkadaşlar. Oh neyse.
Babacığım ne diyorsun ya?
Eee e, boş verin çocuklar ya, siz beni duymadınız değil mi? <laughs> Neyse bakın arkadaşlar şimdi atlayacağım. Hop. Biraz arkadaşlar dalıp diyeceğim.
Kardeşim ben geldim.
Ah, Abbas hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk kardeşim. Aa, Abbas geldi. Evet ya, Abbas geldi.
Evet arkadaşlar, aynen öyle. Benim canım arkadaşım, en yakın dostum, biricik dostum Abbas geldi. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk kardeşim vallahi billahi. Ben, ben birazcık yüzme korkum var.
Kardeşim merak etme ya. Yüzme korkun falan olmasın. Ama ondan önce bir, bir, bir gelebilir misin benim yanıma?
Neden kardeşim?
Gel gel benimle birlikte bir şey konuşacağız Abbas.
Gidiyorum kardeşim ya. Engincan nereye gidiyorsunuz? Evet Engincan ya, nereye gidiyorsunuz?
Ya sizi ilgilendirmez Allah Allah. Baş başa bir şey konuşacağız ya. Allah'ım yarabbim. Çok da arkadaşlar burnunu sokuyorlar böyle şeylere ya gerçekten de. Abbas kapıyı kapatalım, bizi kimse duymasın.
Kardeşim neden duymasın ya? Önemli bir şey var. Gizli bir şey mi oğlum bu?
Ya Abbas evet aslında biraz gizli olacak kardeşim. O dinini seninden soğutmamız lazım.
N- nasıl oğlum? Senin nasıl olacak ki dilinden?
Kardeşim yapacağım şey biliyorum. Bak ona karşı yani senin bir şeyini çalmamız lazım. Anladın mı? Eşyasını falan çalmamız lazım.
Nasıl oğlum yani ya? <laughs> Oğlum manyak mıyız? Hırsız mıyız biz?
Kardeşim öyle değil işte ya. Allah'ım yarabbim anlamıyorsun. Derin çok kötü kalpli, bilmiyor musun? Onun aklına falan girmiş olmalı. Başka türlü arkadaş olamazlar onlar.
Tamam kardeşim de neden böyle bir şey yapıyoruz ki?
Kardeşim işte ne olabilir? Şimdi biraz onlar ara verirler. Giderler kardeşim, biliyorsun kıyafetleri şurada orada, oradalar değil mi şu anda kıyafetleri? Kıyafet odasında.
Evet kardeşim orada.
Kardeşim kıyafet odasının kıyafetlerini değiştirdiği yerden de ama onun önce oradan kıyafetleri alacağız. Buraya asma yeri var, görüyorsun değil mi?
Eee oğlum aslı yerde kağıtları mı alacağız?
Evet kardeşim ve bunu da ne yapacağız?
Ne yapacağız kardeşim?
Onu derin nesne alacağız. Derin çalmış gibi göstereceğiz.
Oha! Oğlum kesinlikle onun arkadaşını bozar vallahi billahi. Vallahi şeytan adamsın kardeşim vallahi ya. <laughs> Oğlum böyle bir şey var ya, şeytanın bile aklına gelmez.
Ee, evet aslında evet gelmeyebilir kardeşim de ben şeytan falan değilim. Ben Darkcurse'um bir kere. Ben Engincan'ım. Anladın beni?
Tamam kardeşim anladım vallahi billahi.
Allah'ım yarabbim arkadaşlar görüyor musunuz? Uyuyakalmışlar şu anda.
Evet kardeşim uyuyakalmışlar ya.
Ha, Abbas gel, tam da şu anda şurası kardeşim. Hmm, sen ne yapacaksın ama sana görev veriyorum. Gideceksin kardeşim, dolaptan kıyafetleri alacaksın ve buradan bir tane hmm, şeye koyabilirsin yani kilitlenebilen dolapları, tamam mı?
Tamam kardeşim hangisini koyayım?
E, hangisini koyarsa koy işte. Bana niye soruyorsun?
Tamam kardeşim özür dilerim ya. Bağırıp durma oğlum.
<laughs> Tamam Abbas tamam, özür dilerim kardeşim. Birazcık ani çıkışlar yaptım sana karşı. Hadi bak kardeşim, en kolay görev sende.
Tamam kardeşim.
<laughs> Uyumaya devam edin siz, uyumaya devam edin. Şimdi derin, sen bana böyle kötü şeyler yapmayacaktın. Senden intikam alma vakti geldi. Ben sana ne demiştim? Aranı bozacağım demiştim değil mi? Sen bana güvenmemiştin ama. Yani bana inanmamıştın yani değil mi? Her neyse arkadaşlar. Çocuklar buraya bakıyor mu? Hayır bakmıyorlar, tamamdır. Almayı başarabildim Darkcurse sayesi. Hadi bakalım arkadaşlar. Hadi hadi hadi. Çıkmam lazım buradan. Yakalamam lazım. Tamamdır. Hala uyumaya devam ediyorlar arkadaşlar. Hadi Abbas ya. Umarım başarabilmişsindir kardeşim. Şöyle bunu nereye koyabilirim arkadaşlar? Nereye koyabilirim bunu ya? Allah'ım yarabbim. Nereye koyacağım bilmiyorum ki. Ben de oldu anlarsa arkadaşlar. Sevgilim olmaz benim bir yani birlikte ya. Olamaz Darkcurse sayesi. Ben böyle bir şey yapmamalıydım kesinlikle. Arkadaşlar sizce yaptığım şey doğru mu? Yoksa yanlış mı? Lütfen yorumlarda yazmayı unutmayın Darkcurse sayesi. Hepiniz yorumlara kalp atacağım arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar. Yorumlarda lütfen yazın Allah rızası için. Of ya. Hepiniz yorumlara vallahi kalp atacağım arkadaşlar. Nereye koyabilirim bunları? Hangisini koymuştum arkadaşlar ilk başta eşyalarımı? Şuradan bir bakmam lazım. iki numaraya değil. Aa karşıya koymuştum ya. Her neyse. Rastgele ortalardan bir yere şöyle koyalım arkadaşlar. Tamamdır. Hadi Abbas.
Tamam oğlum hallediyorum Allah Allah.
Hadi Abbas ya. Seni bekliyorum.
Tamam be tamam hallettim Allah Allah.
Hadi Abbas gel gel bir önce gel kardeşim.
Tamam kardeşim giderim.
Hadi bakalım arkadaşlar. Çocuklar artık sizlere yüzümü öğretebiliriz.
Evet ben de öğretebilirim kardeşim değil mi?
<laughs> Evet Abbas abi sana öğretecek Engin. Bebek göz yok ya aslında ben Engin'e öğreteyim, sen de git de bebek göz öğret.
Tamam kardeşim ya neyse ben de iyi yüzüyorum ya değil mi? <laughs> Yüzme bilmiyorum ama.
Evet Abbas birazcık öylesin kardeşim ama her neyse. Sen öğretirsin oğlum, yaparsın yani bir şeyler ya. <laughs> Vallahi öyle kardeşim, zekanı falan kullanırsın.
Evet kardeşim aynen öyle.
Sana ne olmuş böyle? Allah'ım yarabbim ne oldu? Ee, senin suyun içine gir. Tamam girdim, Allah Allah ne oldu? Bir şey mi var? Senin, senin mayon nerede? Mayon yok senin. Kaybolmuş galiba. Bir, bir, bir saniye ya. Değil sen ciddi misin? Evet gerçekten suyun içine gir, kafanı çıkarma. Tamam Allah'ım yarabbim ya. Ah e, e, Geçen ne yapıyorsunuz orada?
Evet ya yüzme güzel bir şey değil mi kardeşim?
Evet Abbas aynen öyle kardeşim vallahi billahi.
Aa annem geliyor. Aa, anne ne oldu? Neden buraya geldin?
Bir, bir saniye. D- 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 Selin sen iyi misin? Ne oldu senin kalplerin ne şey galiba ya? E, suyun içine gir çabuk.
Tamam Engincan bakmayın bana bakmayın.
Tamam bakmıyor, suyun altında gözükmüyor zaten bir şey, Allah Allah. Manyak mısın neyse sen de. Çabuk git oyunları falan al. Allah'ım yarabbim ya, kesin var ya Derin bana aşık olduğu için sana bir plan hazırladı.
Nasıl yani Engincan? Derin sana mı aşık?
Evet bana aşık ya. Herhalde bak beni sana falan sokmaya çalıştı galiba.
Evet evet ben de gördüm değil mi kardeşim? Çocuk hani orada değil mi?
Evet ya anne Derin galiba senin boyunu çaldı. Evet galiba öyle olabilir yani gerçekten de anneciğim. Derin böyle bir şeyler hazırlamış olabilir. O şeytan iyi bir kadın yani gerçekten de. Allah'ım yarabbim. Derin demek öyle şeyler yaptın ya. Derin bir bakar mısın? Ne oldu ya senin bir şey mi oldu? Ee, Derin sen neden benim mayomu aldın? Engincan'a aşık mıydın sen? Ee, evet Engincan'a aşıktım ama diğer şeyi ben yapmadım. Seni falan kıskandım yok yani. Demek öyle ha Derin. Ha? Benim gibi saçları falan boyatıyorsun. Bana benzetmeye çalışıyorsun. Sen Engincan'ı mı çalmaya çalışıyorsun kızım ha? Öyle şeyler mi çalışıyorsun? Hayır ya Derin. Ne alaka? Biz arkadaşız. Ben yapmadım öyle bir şey. Çabuk bana bak. Nerede olduğunu söyle mayomun. Geri ver çabuk. Hayır ya ben öyle bir şey yapmadım. Bak hala yalan diyorsun. Gel buraya. Seni döveceğim. Pataklayacağım.
Allah'ım yarabbim ya. Olamazlar kusayız kavga ediyorlar arkadaşlar. Böyle bir şey yapmayacaktık.
Gir bakalım söyle şeyin içine Derin. Şimdi işini bitireceğim senin. Hayır bırak beni.
Allah'ım yarabbim Abbas gel kardeşim, gidiyoruz buradan bir önce.
Nereye gidiyoruz?
Babacım değil.
Çabuk gelin çocuklar gelin. Sakın o tarafa bakmayın tamam mı? Allah'ım yarabbim. Yani biliyorsunuz yani bakmayın yani ya, sapıklaşmayın sakın ama. Annesi Darkcurse sayısı. Hemen arkadaşlar buradan kaçırın bir önce, eve falan gitmemiz lazım.
Evet kardeşim korkuyorum ya.
Ben de korkuyorum babacım.
Hadi bakalım gelin çocuklar benimle birlikte. Evin yolunu falan bulmamız lazım arkadaşlar vallahi billahi ya. Of ya ortalığı gerçekten çok karıştırdık.
Evet babacım aynen öyle. Aynen öyle vallahi billahi ya kardeşim.
Ne yapacağız?
Bilmiyorum Abbas ya. Bir an önce gidelim.
Babacığım çok korkuyorum.
Korkma Engin korkma, merak etme canım oğlum ya. Bizim yaptığımızı anlamayacaklar zaten. Allah'ım yarabbim arkadaşlar. Ama mayasını falan geri versene de eve nasıl gelecek?
Kardeşim ben bıraktım ya oğlum ya. Girip kilitli dolaplardan bakabilirler, kendileri alabilirler.
Doğru söylüyorsun Abbas. Sakın yorumlar bizim yaptığımızı yazmayın Darkcurse sayısı. Yoksa arkadaşlar sevgilim benden ayrılabilir. Lütfen yorumlarda Engincan, Abbas ve Engin ve arkadaşlar bebek göz yaptı yazmayın. Hadi arkadaşlar. Bu arada katıl butonu gelin.
Evet arkadaşlar katılmadanlar katılmayı unutmayın.
Aynı öyle Darkcurse sayısı. Hadi bakalım arkadaşlar. O zaman ne yapalım Abbas, eve dönelim değil mi?
Evet kardeşim eve dönelim. E, peki bizden şüphelenmezler değil mi?
Hayır Abbas ya, şüphelenmezler kardeşim, merak etme. <laughs> Hadi bakalım. Gelin benimle birlikte evin yani bu taraflarda falan olduğunu bilirim hatırladığım kadarıyla. Tamam mı?
Geliyoruz kardeşim vallahi billahi.